Değerli izleyenler, Şanlıurfa'da göreve başladığı günden itibaren özellikle eğitim konusunda çok önemli çalışmalar yapan ve Şanlıurfa'da kitap okuma alışkanlığının artırılması yönelik çalışmalar yapan Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, Şanlıurfa'ya kitap okuma alışkanlığının kazandırılması yönelik olarak başlattığı Urfa Okuyor kampanyası ile kitap okumaya yönelik çalışmaları her zaman ön plana çıkaracaklarını ifade etti.
Vali Ayhan, Adalet Sarayı ziyaretleri kapsamında Ceza ve Tevkifleri Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan Kitap İyileştirir kampanyası kapsamında beş yüz kitap ile destek verdiğini açıkladı. Adalet Sarayı'nda gerçekleşen kitap dağıtım törenine katılan Vali Ayhan, valilik olarak beş yüz kitabın teslimini gerçekleştirirken cezaevi personeline de kitap dağıttı.
Bunu da bu bilinçli olan, kitaba dost, kitabı seven birisi olarak da bu kampanyayı duyar duymaz Sayın Başsavcımızın e, açmış olduğu bu standa biz de elimiz boş gelmedik. Heybemiz dolu geldik. Bu kampanyaları anlamlandırmak istedik ve Urfa kamuoyuna da Urfa kitaba sevdalı, kitaba dost, kitabı e, ekmek gibi, su gibi kullanan bir şehir imajını da vermeye çalışıyoruz. Biliyorsunuz Sayın Başsavcım, e, hedef bir milyon kitap kampanyamız var. Evet. Okuma kültürünü kazandırmak konusunda güzel çalışmalarımız var. Urfa Okuyor diye bir de projemiz var. Hakikaten Urfa çok sahip çıktı. Öğrencilerimiz başta, esnaflarımız, herkes kitap okuyor artık. Kitap dediğim gibi insanın hayat bakış açısını ve yaşam kalitesini artıran bir güzel bir değerdir. Kitaplar aynı zamanda bilgiyi, kültürü aktaran en güzel araçlar. Bu bilinçli olduğumuz için de Urfa, kitap, bu iki güzel kavramı da anlamlandırmaya çalışıyoruz ki bu süreç içerisinde de Adalet Bakanlığımızın, Ceza ve Tevkifleri Genel Müdürlüğümüzün bu kampanyası da hakikaten bizim için de e, güzel oldu, çok e, anlamlı oldu, çok da mutlu olduk. Biz de sizin bu kampanyanıza destek olmak için de e, hem ziyaret edelim hem de kitaplarını takdim edelim. Cezaevleri modern infaz e, hukukuna göre e, cezaevleri sadece içeri yatıp çıkmak değil, onları hayat hazırlamaktır, ıslah etmektir, onları e, her yönde de iyileştirmektir.